Ben Hüseyin Şiar, 70 yaşındayım. Şimdi şöyle bir şey, daha önce böyle bir rahatsızlığım olduğunu biliyordum. Doktora gittim. Doktor bana dedi ki mercimek tanesi kadardır. Bu pek önemli değildir. Ameliyat edersem yüz felci falan geçirirsin diye. Ben o yüz felci geçirmekten ise onu tercih etmedim. Arada 7-8 sene geçti. Baş ağrılarım başladı. Başıma şimşek çaktı. Ondan sonra burnuma şimşekler oldu. Arka dişlerim ağrımaya başladı. Ondan sonra bu bir müddet devam etti. Sonra bir gün çok şiddetli bir ağrım oldu. Hiç ağzımı açamadım. Sağ olsun Selahattin Hoca ilki bir ay, 1,5 ay bir tedavi yaptı. Tedavi sonucu bana 3 boyutlu bir MR çektirdi. MR sonucu ameliyat olmam gerektirdi. Ondan sonra da hoca beni ameliyat etti. Ameliyattan 2-3 gün bir ağrım oldu. 2-3 gün bir ağrı kesici kullandım. Ondan sonra şu anda çok rahatım, çok iyiyim. Hiçbir ilaç kullanmıyorum, hiçbir ağrı kesici kullanmıyorum. Ve hocanın sayesinde hayata döndüm.
Ben Profesör Doktor Selahattin Tuğrul, Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi kulak burun boğaz uzmanıyım. Şimdi hastamız bize şiddetli yüz, dudak ve çenesinde olan ağrıyla başvurdu. Özellikle konuşurken, yutkunurken, dişlerini fırçalarken, yani günlük aktivitelerini yapamayacak hale gelmişti. Biz buna trigeminal nevralji diyoruz. Yani yüze giden sinirlerin bir şekilde uyarılmasına bağlı olarak şiddetli ağrı. Bu tip hastalar çok muzdariptir. Gerçekten çok rahatsız olurlar. Tedavisi için hemen araştırmaya başlamışlar. Tabii hastanın beyin sapında bir tümör ortaya çıkıyor. Aslında daha önceden var olan bir tümörü varmış. Daha önce buraya gamma knife yapılmış. Tümör küçülmüş olarak değerlendirmişler ama tümör büyümeye devam ettiği için artık bu bahsettiğim yüze gelen sinire de bası yapmaya başlamış. Bu basıya bağlı olarak artık nevraljisi ortaya çıkmış. Nevralji durumlarında hastalar ciddi anlamda rahatsız olurlar. Günlük hiçbir faaliyetlerini yapamaz hale gelirler aslında. Böyle zamanlarda önce ilaç başlanıyor. Bazı ilaçlardan fayda görmesi umuluyor. Ama hastamız bu ilaçlardan da fayda göremez hale gelince ameliyat etmek durumunda kaldık. Ameliyatı için kulağının arkasından beyincik ile beyin sapı arasına girerek oradaki tümöre ulaşmak ve oradaki tümörü çıkarmak hedefimizdi. Burada hastanın onayını aldıktan sonra ameliyatımızı gerçekleştirdik. Oldukça zorlu bir ameliyat olmasına rağmen çok başarılı bir şekilde bu ameliyatı tamamlamış olduk.
Ve hastamızda da kalıcı bir yüz felci oluşturmadık. Bu tip ameliyatların en büyük riski ameliyatlardan sonra hastalarda kalıcı yüz felci oluşmasıdır. Şükür ki böyle bir durumda olmadı. Hastamız hem ağrılarından kurtulmuş oldu, hem tümöründen kurtulmuş oldu. Gayet mutlu bir şekilde bundan sonra hayatını devam ettirecek.